Merhaba gençler, Mehmet Rauf'tan devam ediyoruz. Mehmet Rauf bildiğiniz üzere Halit Ziya Uşaklıgil'den sonra bizim Servet-i Fünun'un en önemli ikinci sanatçısı olarak karşımıza çıkıyor düz yazıda. Sanatçı arkadaşlar on üç tane roman yazmıştır. Bu romanların çoğunda işlediği konu aşktır. Zaten romanların ismine baktığınızda yok Genç Kız Kalbi, yok Eylül, yok Karanfil ve Yasemin gibi. Hemen ama bu romanları hızlıca bir sayalım istiyorum. En önemli romanı Eylül, biliyorsunuz, birazdan işleyeceğiz. Bir Zambağın Hikayesi, Genç Kız Kalbi, Son Yıldız, Bir Aşkın Tarihi, Menekşe, Karanfil ve Yasemin, Böğürtlen, Define, Kan Damlası, Harabeler, Kabus ve arkadaşlar Halas romanları ne yapmıştır? Mehmet Rauf tarafından kaleme alınmıştır. Hemen ne yapalım? Öykülerine, şey pardon, romanlarına bir geçelim. Hızlı başladım. Hemen romanlarına bir geçelim. Eylül romanı. Tabii ki Mehmet Rauf deyince aklımıza gelen en önemli eser Eylül'dür. Çok ilginç bir ifade kullanıyor başında. Diyor ki ilk eserim son üstadıma, yani kim? Halit Ziya'ya ithaf edilmiş bir romandır arkadaşlar. Şimdi Eylül'ün konusu ne derseniz yasak aşk, yani Aşk-ı Memnu. Aynı Halit Ziya'da da vardı biliyorsunuz. Şimdi romanda üç tane karakter var. Üçlü aşk örgüsü bu romanda da kendisini gösteriyor arkadaşlar. Süreyya ve Suat, bu ikisi evli arkadaşlar. Ee, daha sonra kocasının bir arkadaşı var, Necip. Necip'in devreye girmesiyle romanda işler karışıyor. Ben bu romanı ilk okuduğumda diyor ki arkadaşlar, Süreyya'nın karısı, Suat'ın kocası. Lan dedim, kim kimin karısı, kim kimin kocası, isimler değişiyor. Bu nasıl sapıkça bir olay dedim yani. Sonradan anladım ki Suat bayan, Süreyya erkek arkadaşlar. İkisi de S S ile başlıyor. Bunlar karı koca. Neyse, biraz Süreyya'nın Suat'a karşı zamanla ilgisizliği diyelim, uzaklara gitmesi diyelim. Ne yapıyor? Necip'le Suat'ı birbirine yaklaştırıyor. Tamam, başta bir can sıkıntısı var, ondan dolayı yaklaşıyorlar ama romanın arka planında biz klasik Batı müziğinin ve piyanonun onları birbirine yaklaştırdığını görüyoruz. Çünkü piyano başında çalınan o piyanodan dolayı, müzik sohbetlerinden dolayı yavaş yavaş Necip Suat'a, Suat da Necip'e ne yapıyor? Yaklaşıyor arkadaşlar. Romanın ilerleyen kısımlarında E, biliyorsunuz ne yapıyor? E, hastalanıyor Suat. Tabii ki Süreyya yok ve Necip Suat'ı görmeye gidiyor. Bakıyor ki Suat hasta ve ona arkadaşlar ilgileniyor onunla. Diyelim ki çorba yapıyor ve daha sonra arkadaşlar eldivenlerden birini alıyor. Ve ilerleyen zamanlarda Suat Necip'in ona ilgisi olduğunu anlıyor ama söyleyemediğini o eldivenden ne yapıyor? Anlıyor arkadaşlar. Tabi roman ilerleyen kısımlarında biliyorsunuz bir yangın çıkıyor. Yangının içerisinde Suat kalıyor arkadaşlar ve Necip ne yapıyor? O alevli yerin içerisine giriyor arkadaşlar ve kötü bir sonla bitiyor. İkisi de ölüyorlar. Hemen bir örnek soru araya alacağım. Diyor ki bu eser kahramanlarının nedensiz can sıkıntılarıyla başlar cümlesi hangi roman için söylenebilir? Can sıkıntısı yaşayan kim? Suat arkadaşlar. Yani Eylül romanı olduğunu görüyoruz. Şimdi Eylül romanda şöyle bir şey de var arkadaşlar. Tabii ki can sıkıntısı eyvallah tamam. Suat'la değil mi? Süreyya'nın bazı sıkıntılar yaşaması, Necip'in devreye girmesi eyvallah güzel. Bu bize Türk Edebiyatı'nda ilk psikolojik romanı da ne yapıyor? Getiriyor. Bunda notlarımız içerisinde olsun arkadaşlar. Evet, ikinci romana geçiyoruz. Genç Kız Kalbi. Şimdi batılı manada yetiştirilmiş Pervin adlı bir kızımız var. Bu kızımız musikiyi biliyor, piyanoyu çalıyor. Demek ki şunu görüyoruz arkadaşlar. Biz Genç Kız Kalbinde ve biraz önceki Eylül romanında piyano unsurunu, müzik unsurunu görüyoruz. Demek ki Mehmet Rauf'ta böyle bir yön var. Nasıl Tevfik Fikret şiirlerinde heykelle ilgili, resimle ilgili unsurlara değinmiş, sıkça kullanmışsa Mehmet Rauf'ta da bunu görüyoruz. Gayet normal. Bu insanlar arkadaşlar yetiştirilmiş, kendini bu alanda yetiştirmiş insanlar. Dolayısıyla romanlara da bu konu oluyor. Neyse, romanımıza dönelim. Pervin'in bir hayali var arkadaşlar. İzmir'de yaşıyor, İstanbul'a gitmek, İstanbul'un o güzelliğini görmek. Hayallerim diyor ancak nerede gerçekleşir? İstanbul'da gerçekleşir. Çok ısrar ediyor ve babası da arkadaşlar onu İstanbul'daki amcasının yanına gönderiyor. Fakat ne oluyor? Bir hayal kırıklığı. Genç kızın kalbi, Pervin'in kalbi kırılıyor arkadaşlar. Romanda bunu anlatıyor. Diğer bir romanımız Bir aşkın tarihi. Adı üzerinde aşk romanı arkadaşlar. Macit ile Güzin adlı iki kişinin aşk hikayesi. Kız yine ne? Verem. Verem olduğu için Büyükada'ya gidiyor. Hava değişimi ve orada arkadaşlar Macit ile Güzin arasında bir aşk başlıyor. Direkt Mehmet Rauf'un klasik aşk hikayesi arkadaşlar. Karanfil ile Yasemin, e, Samim var. Samim arkadaşlar e, Galatasaray Lisesi'ni bitiriyor. Sonra Avrupa'ya gidiyor. Sonra tekrar İstanbul'a dönüyor. Ve orada bir toplantıya katılıyor arkadaşlar. Orada bir toplantıda, bir gezinti diyelim toplantıdan ziyade. Orada arkadaşlar bir kız görüyor ve o kızla arasında bir aşk ilişkisi ne yapıyor? Başlıyor arkadaşlar. Nevhiz ile Samim'in aşk hikayesini biz ne yapmaktayız? Görmekteyiz. Evet, Böğürtlen e, tezatların işlendiği bir aşk romanıdır. E, Müjgan var arkadaşlar. Müjgan yeğenlerinden biraz farklıdır. Onlarla aşk konusunda tam anlaşamaz. Eser bunun üzerine kuruludur. Define, Doktor Feyzi var. E, gerçek bir hikayeden alındığı söyleniyor ama rivayet tabii ki. Doktor Feyzi arkadaşlar altı ay boyunca bir eve bir hastaya bakmak için gidiyor. Hacı Hanım adlı birisi. Hacı Hanım ona diyor ki bak oğlum benim zamanım geçti ama diyor bir defter vereyim. O defterin içinde ne çıkıyor arkadaşlar? Bir define çıkıyor. Biz bunu Batı'da da ne yapmıştık? Bir romanda aslında görmüştük arkadaşlar. Demek ki Batı'dan alınma bir konu olarak define karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Evet, diğer bir romanımız Halas. Halas, Halas. Hocam niye üç dört kezdir söylüyorsunuz? Mehmet Rauf hep arkadaşlar aşkı işlemiş. Yalnız ne hariç? Bir iki eseri hariç. Bunlardan en önemlisi Halas'tır. Halas'ın konusu aşk değil arkadaşlar. Tamam aşk var ama aşkın yanında bir aşk daha var. O da vatan aşkı. Evet, Mehmet Rauf'un vatan sevgisini işlediği romanı Halas'tır. Teğmen Nihat adlı bir kahraman var. İzmir'de yaşıyor arkadaşlar. İzmir'de çeşitli eğlence yerlerine gidiyor. Çeşitli insanlarla tanışıyor. Onlar bir tüccarla tanışıyor arkadaşlar. Ve o tüccardan sonra o tüccar birileriyle aracı oluyor. E, yabancı bir kızla tanışıyor. Bir aşk başlıyor. Ama daha sonra biz İz- İzmir'de Yunanlıların İzmir'i işgal ettiğini ne yapıyoruz? Görüyoruz ve artık Teğmen Nihat için bir sevgi daha var. O da vatanın müdafaa sevgisi.
Evet, demek ki Mehmet Rauf'un romanları genelde aşk üzerine, arkadaşlar sevgi üzerine, Halas'ta da vatan sevgisi üzerine. Şimdi hikayelerine geçelim. Hikayelerinde de genelde aşk, kadın ve evlilik konusunu biz yine ne yapmaktayız? Görmekteyiz arkadaşlar. İlk hikayelerini İzmir'de yazmıştır. Bakın Hizmet Gazetesi'nde Halit Ziya da orada yazmıştı. Değil mi? Demek ki Mehmet Rauf'un en önemli kazancı ne? Halit Ziya arkadaşlar. İlk hikayesi Düşmüş adlı bir hikayedir ve İzmir'de ne yapmıştır? Yayınlamıştır. Evet, başka neler var? Merhamet temini işlediği hikayeleri var arkadaşlar. Bir de kahramanlık konusunu işlediği, vatan sevgisi konusunu işlediği birkaç tane neyi var? Hikayesini biz sanatçının görüyoruz arkadaşlar. Ama tabii ki yine hikayelerinde aşk, hayal kırıklığı, hafif hafif kaçış unsurları, mutluluktan uzaklaşma gibi konuları da biz ne yapmaktayız? Görmekteyiz. Evet, uzun hikayeleri var. Arkadaşlar Mehmet Rauf'un üç tane uzun hikayesi diyebileceğimiz eseri var. Bir, Garam-ı Şebap. Bakın Servet Fünun tarzında bir ifade arkadaşlar. Değil mi? Şiirde bol bol bu ifadeler kullanılıyordu. Biz roman ve hikayede de bakın ne yaptık? Bu ifadeleri gördük. İki, Ferdai Garam. Üç, Serap adlı hikayeleri uzun hikaye içerisinde değerlendirilebilir arkadaşlar. Hemen kısaca bu üçüne bir değinelim. Önce Garam-ı Şebap'tan başlayalım arkadaşlar. Şimdi Mehmet Rauf'un Edebiyat-ı Cedide topluluğuna katılmadan önce kaleme aldığı ilk uzun hikayesi nedir? Garam-ı Şebap'tır arkadaşlar. Eserde ne görülüyor? Realist bir unsur, anlayış görülüyor arkadaşlar. Memduh diye bir kahramanımız var. Olaylar onun gözünden ne yapılıyor? Veriliyor arkadaşlar. Ee, eserin konusunu anlatmayacağım. Zaten bununla ilgili bir kitapta çıkarıyoruz. O kitapta konusu var. Evet. Şimdi Ferdai Garam'dan sonra diğer bir eserimiz, e, bu şunu da hemen araya gireyim. Ferdai Garam arkadaşlar Servet Fünun'da tefrika edilmiş. Yani ondan daha önce yazılmış ama Servet Fünun'da tefrika edilen ilk hikayelerden birisi de budur. Bir yandan hani roman yazılırken, bir yandan şiir yazılırken, bir yandan da bazı hikayelerin biz arkadaşlar ne yaptığını, Servet Fünun'da yer aldığını görüyoruz. Evet, Macit ile Sermet arkadaşlar Ferdai Garam'ın kahramanlarıdır deyip geçiyoruz.
Evet, Serap hikayesi. Şimdi Serap hikayesinde de arkadaşlar birinci şahıs ağzından bir anlatı vardır. Birinci şahıs ağzı demek ne demek? Ben geldim, yaptım, gittim. Mesela hemen ben bir örnek vereyim. Bugün sabah kalktım arkadaşlar. Daha doğrusu kalkmadan önce ayağımın altı kaşındı. Dedik ki bizde bir şey vardır. <laughs> Avucun kaşınıyorsa para kazanırsın, para geliyordur. Ayağın kaşınıyorsa yolculuğa çıkacaksın. Dedim ki ya herhalde yola çıkacağım. Sonra dedim ki ya zaten trenim var benim, Eskişehir'e geleceğim. Hani ondan ayağım kaşındı ve arkadaşlar soluğu Eskişehir'de buldum. Şu an bu hikayede birinci şahıs ağzı, yani ben ne yapıyorum? Ana unsur olarak görülüyorum arkadaşlar. Serap'ta bu var. İki, geriye dönüş tekniği. Şimdi arkadaşlar Halit Ziya evet iyi bir başlangıç yapmış. Yani biz aslında tamam Ahmet Mithat Efendilere kadar bazı unsurları götürüyoruz. Postmodern unsurları getiriyoruz. Ama dedik ya romanımız Tanzimat'ta tam oturmadı ayakları. Ama Servet-i Fünun'da hem romanlarımız hem hikayelerimiz evet ayağı sağlam yere bastı. İşte arkadaşlar Mehmet Rauf'un da önünde Halit Ziya gibi bir üstad olunca ondan bazı teknikleri kapıyor. Hatta konuşuyorlar. Bu insanlar Servet-i Fünun'da oturuyor. Mehmet Rauf ve Halit Ziya konuşuyorlar. Üstadım şunu nasıl yapayım, buraya nasıl yapayım, şu hikayemi bir okur musun, olmuş mu diye söylüyorlar. Önemli bir üstadın olması her zaman önemlidir. Bakın Halit Ziya'da da geriye dönüşler, iç monologlar gördük. Evet, aynı şekilde Mehmet Rauf'ta da ne yapıyoruz? Aynı unsuru görüyoruz. Evet arkadaşlar, demek ki üç ana unsurumuz var. üç ana uzun hikayemiz var. Bu üç ana uzun hikayede genelde konusu nedir? Aşktır. Kitaplarımızdan konularının ayrıntısını isteyen arkadaşlar okuyabilir deyip geçiyoruz arkadaşlar. Şimdi kısa hikayelerine geliyoruz. Eylül var mıydı? Evet, var. Eylül'de bir başarı var mı? Var arkadaşlar. Ama çok ilginçtir. Eylül'deki bazı sıkıntıları biz arkadaşlar kısa hikayelerinde görmüyoruz. Yani ne demek istiyorsunuz hocam? Başarılı hikayeler yazmış. Kısa hikayeler. Eylül tamam ilk eserleri olduğu için ve bazı romanları olduğu için, bir acemilik görüldüğü için eyvallah sıkıntılar var teknik yönüyle. Ama hikayelerinde biz bu sıkıntıyı görmüyoruz. Başarılı bir kim var? Mehmet Rauf var karşımızda. Konular ne? Yine konular aynı. Kadın, aşk, aile. Aynı konuları biz ne yapıyoruz? Görüyoruz. Yer yer fedakar anneler, babalar, bunlar da romana, şey, e, hikayeye ne yapmıştır?
arkadaşlar aktarılmıştır. Şimdi birkaç tane kısa hikayesinden bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Birincisi İhtizar. Yeni evli bir çift var. Onlarla yaşayan bir kayınvalide var. Dolayısıyla kayınvalide ne yapmaya çalışıyor? Gelin üzerinde <laughs> baskı kurmaya çalışıyor. Klasik. Bundan rahatsız olan bir gelin var. Hikayede bunu anlatıyor arkadaşlar. Ve evde belli bir süre sonra tartışmalar çıkıyor. Evet. Peki Mehmet Rauf'un me, e, ikinci meşrutiyet sonrası hikayelerinde ne var? Biraz bir farklılık var. Aşk kadın konusundan hafif hafif bir uzaklaşıp birkaç tane arkadaşlar kahramanlık konusunu anlattığı hikayesi var. Bunlardan birincisi Halil Hoca'dır. Diğeri de bir yiğittir. Bakın hemen şöyle bir toparlama yapmak istiyorum. Romanda halas konusu kahramanlıktır. Hikayelerinde de, kısa hikayelerinde de Halil Hoca ve bir yiğit farklı bir temayı işlemektedir. Yani genel temadan uzaklaşıyor. Hemen Halil Hoca'dan biraz söz etmek istiyorum gençler. Ee, bir köye Rus askerleri gelir. Hatta saldırmak üzeredirler. Ee, muhtar falan hemen ne yapar? Bir toplantı yapar ve halkı bununla ne yapar? Haberdar eder. Tüm köylü toplanıp ne yapması gerektiğini konuşur. İmam der ki teslim olalım ve hiç kimse zarar görmesin. Evet, fakat Halil Hoca der ki hayır, biz Rus askerleriyle savaşalım der. Evet, demek ki e, imamla neyin? Halil Hoca'nın arkadaşlar neleridir? Tartışmalarıdır. E, bunun üzerine ilerleyen bir hikaye olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Evet, Mehmet Rauf da özetliyorum. Genelde aşk, kadın konusunu işleyen bir sanatçımızdır. Halit Ziya'nın dizinin dibinde olmuştur. Hem İzmir hayatı vardır, hem İstanbul hayatı vardır. E, romanlarında, hikayelerinde aşk konusu, kadın konusu, hüzün konusu ciddi, e, ciddi manada işlenmiştir. E, bir romanında ve iki hikayesinde Halas'ta ve Halil Hoca'da kahramanlık konusunu işlemiştir arkadaşlar diyoruz ve bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle.